Evet. Normalde tadım videosuna hep eşim eşlik ediyordu. Bugün arkadaşım eşlik ediyor.
Merhaba.
Ayşe. Onunla birkaç tane yeni ürün deneyeceğiz. İlki bu. Kendisi de yememiş. Ben de yemedim.
Sonra bu.
Aynen. Bir de bunu herkes biliyordur ama ben denememiştim.
<laughs>
Bombastik. Evet Ayşe Hanım. Kahvelerimizi de yaptık. İlk bir yudum alsak mı? Hiç içmedik.
Alalım.
Soğumadan. Ayşe Hanım yaptı.
Güzel olmuş. <laughs>
Realist yorumlar bekliyoruz senden Ayşe.
Aynen.
Buyurunuz.
Bakalım.
Kendisi de kamera karşısında ilk defa <laughs> çıkıyor.
Seni beklemedim ama olsun. <laughs>
Hı.
Zencefile biraz baskın.
Tarçını baskın geldi bana da.
Ama zencefil tarafı yani.
Şöyle, ben filede bunun pembe kutusu var ya, inceleri.
Hmm.
Onu almıştım, o çok daha iyiydi. Daha böyle gevrekti. Bu da güzel. Yani zencefili tarçını sevenler tüketebilir. Yılbaşı kurabiyesi zaten herhalde bu. Yılbaşına özel çıkmış. Biz biraz geç kaldık.
Sence kaç puan?
Bence yedi.
Bence altı.
altı mı? O zaman sen sevmiyorsun zencefili.
Yani çok aramam ama güzel. İdare eder.
Neyi deneyelim? Şunu deneyelim bu sefer.
Deneyelim.
Bu fix bir şey zaten. Çoğu insan biliyordur bunu. Tuzlu kraker. Üç çeşidi var. Ama farklı bir markanın. Buyurun Ayşe Hanım.
Hmm.
Ağzındaki. <laughs> Evet, şöyle içi. Bunu gösterebiliyor muyum? Bu bence çok iyi ya. Hepsinin karışımı olması.
Bence de güzel. Bundan mı yemek istiyorsun, ondan mı yemek istiyorsun diye şey olmuyor.
Hı hı. Derdin olmuyor. Tuzlu çeşitlerin hepsi burada birleşmiş arkadaşlar. Tavsiye ediyorum bunu. Bunun fiyatı da çok pahalı değildi herhalde. on, on iki on üç lira mıydı neydi? Tam hatırlamıyorum ama.
Gayet iyiymiş bence. Ama gluten var galiba değil mi bunda?
Hmm, glutenli aynı.
Aynen, gluten.
Fileden almıştım bunu da.
Son. Bunu sen biliyorsundur.
Ben yemedim daha. Normal denedim de bunu hiç denememiştim.
Hiç denemedin mi? Hmm. Bunu kardeş payı yapalım. Veriyorum. Şunu ben alayım. En çoğu bana geldi. <laughs> Yok yok. En çoğu sana geldi.
Bakalım.
Öyle. Çok güzelmiş.
Güzel.
Bayağı güzel.
Yumuşacık yani.
Hmm. Hindistan cevizi tadı da çok iyi geliyor.
Evet.
Bu bayağı iyi arkadaşlar. Puanım on üzerinden yıldızlı on.
Bence de on puan hak ediyor. Beğendim. En çok bunu beğendim.
Tadım videomuz buraya kadardı. Hoşçakalın.